Selamun Aleyküm. Ee, şu an e, Balıkesir İ H H olarak e, İdlib'teyiz. İdlib'de inşa edilen e, biriket evlerin e, yapıldığı bir bölgedeyiz. E, daha önce e, yaptığımız kampanya neticesinde Balıkesir İmam Hatip Ortaokulu'nun çok kıymetli velileri, öğrencileri e, başlattıkları kampanyayla bu projemize destek oldular ve üç adet biriket evin e, yapımına vesile oldular. Bu evlerin inşaatları bitmek üzere, e, yakında hak sahiplerine teslim edilecek. Bu sayede yaklaşık dört yıldır çadırlarda yaşayan, e, sırtını yaslayabileceği bir duvardan yoksun olan e, İdlibli kardeşlerimiz artık e, bir duvarın arkasında, içerisinde yaşamanın e, güvenini, huzurunu, mutluluğunu siz bağışçılarımız sayesinde yaşamış olacaklar. E, İdlib'den Balıkesir İmam Hatip Ortaokulu öğrenci, veli ve öğretmenlerine çokça selamlar söylüyoruz. Selamun Aleyküm.